Survivor Türkiye'de yıllar boyunca birçok ünlü ve gönüllü yarışmacı zorlu mücadeleleriyle hafızalara kazındı. Ancak izleyicilerin fark etmediği ya da zamanla unuttuğu ilginç bir detay da bazı yarışmacıların birbiriyle akraba olmasıydı. Aynı aileden birden fazla kişinin Survivor'a katılması hem ekran başındaki izleyicilerin ilgisini çekti hem de yarışmaya farklı bir boyut kazandırdı. Bu akrabalık bağlarından en bilineni şüphesiz Turabi Çamkıran ile Merve Aydın'ın akrabalığı. Her ne kadar çoğu kişi onların sadece Survivor'da tanıştığını sansa da Turabi'nin annesiyle Merve'nin annesi kuzen. Yani ikili aslında uzaktan da olsa akraba sayılıyor. Bir başka dikkat çeken ilişki Seda Ocak ve Sema Aydemir arasında. Onlar zaten yarışmada da birlikte yer aldıkları için bu kardeşlik bağı çok daha net bir şekilde ekranlara yansıdı. Aynı şekilde iki bin yirmi üç sezonunda yarışan Berdan Mardini'nin kardeşi Selçuk Mardini de daha önce Survivor'a katılmıştı. Bu tarz örnekler izleyicilere yarışmacıların sadece bireysel değil, ailevi birer miras gibi bu mücadeleye dahil olduklarını gösteriyor. Bu videoda Survivor tarihindeki akraba yarışmacıların kimler olduğunu, bu bağların yarışmaya nasıl yansıdığını ve izleyiciye nasıl duygusal anlar yaşattığını gerçek bilgilerle ve arşiv görüntüleriyle sizlere aktarıyoruz.